Hepinize selam dostlar. Ben rainlox. Bir süredir video atamıyordum. Tekrardan döndüm. Biliyorsunuz sıkıntılar var. Çok bahsetmeye gerek yok. Ancak videolarla tekrar başladık. Halil de yanımızda. Halil hoş geldin.
Hoş bulduk kardeşim.
Ah kafam gitti.
<laughs>
<laughs> Evet. on lirayla en iyi hesabı dizen kazanır yapıyoruz. Şu an Halil'in hesabı karşımızda. iki levellik hiçbir şey içerisinde olmayan direkt açtığımız bir hesap. İçerisine on lira yani on üç lira yatırdık, yanlış olmasın. Ama bunun altmış beş kuruşunu Perdigital'den geri alıyoruz zaten. Çünkü bonus var. Siz de Perdigital'den alışverişlerinizi yapabilirsiniz. Aşağıya link bıraktım. Bakalım Halil sen mi kazanırsın ben mi sence?
Kardeşim.
Bence, bence ben kazanırım.
Bence ben kazanırım.
<laughs> Hesap dizmesi kimin daha iyiyse bakalım o kazanacak.
En iyi. Bakalım. Aynen öyle.
Siz de şimdiden yorumlarınızı yazın. Sizce kim kazanır ve videoya çok güzel bir like bekliyoruz sizlerden.
Geri dönüş için.
Bu video kaç bin like gelsin Halil?
Kanka bence on beş bin olursa efsane olur.
Bence on beş bin olmaz ama siz yine de yaparsanız çok çok güzel olur gençler. Biz de bu serinin belki elli liralık versiyonunu eğer ki on bini geçersek biz yaparız.
Yaparız.
Herkes şöyle bir like'a bassın.
elli T L'lik.
Evet.
Sonra artar böyle.
yüz liralık yaparız. Belki beş yüz liralık yaparız. Ama şöyle like'larınızla bize bunu gösterin ve kanala da abone olmayı unutmayın. Şimdi Halil K dizmeye başlıyor.
Evet arkadaşlar, karşımda on T L'lik bir hesap açılımı var. Girdim. Önemli olan ne biliyor musun?
Bakalım ne yapacak Halil gençler.
Şimdi bu beş destansı kuantum veriyormuş.
Şimdi paran da bitiyor kanka. Mesela bir şey alırken bence dikkatli ol.
Oo, bu altı bin. Ben bir tane almak istiyorum.
Hadi be ya.
Kaç? dört kez bir tane aldım abi şimdi. Hazırsan aldım.
Oh.
Acaba buradan bir harca kazandan da ödüllerimi alayım.
Ya yuh be.
Şöyle.
Tüm taktiklerimi al- almış arkadaşlar.
Ve ondan sonra A K S'ye bir girelim abi. A K S'de ne var? Eylül A K S. dört yüz kırk beşe düşmüş. Bu arada şans bizden yana. O zaman bir tane A K S ile başlıyorum. Destelerden ne çıkar? Çok merak ediyorum. Başladım şimdi.
Adam A K S'yi de oğlu aga lan.
Abi.
Geçsene geç.
Abi risk aldım.
Oh be.
Risk aldım. Ben bu hesabı çok iyi dizeceğim.
Çok.
Risk aldım, daha iyi şey çıkacak.
Peki beni yener misin?
Yenerim.
<laughs> Oğlum oha lan.
Evet, al bunu. Ödül al ve ayrıl. Üç kanı. Şans benden yana arkadaşlar. İnanıyorum, hissettim. Bugün Batuhan'ı geçeceğim ben. Geç bunu aga. İkideyim daha. Hadi bismillah. Ver üç kuantum daha böyle katlayalım. Ver abi. Ver abi. Süpersin abi. Geç bunu.
Bir tane bıçak desem bak ben olsam alabilirdim onu.
Geçtim. Hadi abi. on iki bin beş yüz materyal çıkarsa en azından bıçağı bir artı altı basarım. Zaten siz bilirsiniz hangisi hangisi kötü.
Oh be.
Abi elimde şans kasalarımız var. Ondan sonra deste var. Of süper be. Ana silah kuantum çıkarsa kazanmış olurum. Yani iyi şeyler çıkarsa. O zaman platinden başlayalım. Gladio beş tane.
Ya yuh ama ya.
Ve bir Vendetta tekrardan abi üç tane iki bin yirmi.
Chat ne yapıyor bu abi? Hile mi açmış?
Level de önemli hesabın. üç kuantum. Üf ve üç kuantum ve o zaman ben iki bin yirmi ile başlıyorum. sıfır levelde hesap.
Bu arada gençler yuh.
yüz bin.
Bakın bu videoda gençler kesinlikle like atın.
Hadi lan.
Eğer ki güzel bir like gelirse cidden bir yüz liralık beş yüz liralık da yapacağız.
Evet, ne düşünüyorsun?
O hesapları size de veririz. Ya bunları da zaten veriyorum ben genelde.
Aynen.
Yani iş yapmanıza gerek yok ama
Ana silaha bekliyorum abi. En iyi kuantumları açtım. En iyi bu arada. Hop M altı elverici.
hızlı hızlı açıyor.
M altı elverici kötü oldu biraz. Neyse bakalım.
Kötü kötü, çöp çöp.
Ana silaha gel. Hop Mehmetçik Pro idare eder.
İdare eder evet.
Bence idare eder. Efsanemiz var.
Çöp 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 çöp.
Inspector. Abi iki tane kaldı. Çık bir M dört.
<laughs> Çöp çöp çöp.
Auga falan. A W P süper be.
Puf ya.
A P'ye tek attım. Şimdi aklımda hesap iyi oluyor. Hop T K. Abi batırdı bizi ya. O zaman normal on iki tane kuantum var. Sen on iki tane kuantum rüyanda görürsün beş bin zayla.
<laughs>
Evet. Bu arada devam. M doksan üçte çıkması en zor.
Oha.
Zula aleminde bu arada en zor silaha çıktı bana. Hiç çıkmıyor kanka. Bunu hatta e, yorumlara yazabilirsiniz.
Abi adam çok feci dizdi ama ben onu geçeceğim chat, görürsünüz.
Devam. A W P ve M doksan üç. A W P M doksan üç. Aklınıza geldi.
Yorumlara yazın abi. Şu anda Halil kazandı mı sizce? Ben daha güzel dizer miyim, dizemez miyim?
Aynen.
Yani.
Video sonunda da hangimizi dizdik onu yazın. Abi iki tane Bora ne ya? A W P ve M dört doksan üç R'ye var. Abi üç tane Bora on iki çıktı. Bug'a girdi ya bu sunucu.
<laughs> Oh be.
Evet, yanlış desteği açtım arkadaşlar.
Destansı garanti. Oh.
Yanlış açtık, yanlış.
Çöp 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 çöp.
altı tane kuantum var arkadaşlar. A W P M doksan üç R K var, idare eder yani. Etmese de normal. Evet. Auga gel, Auga gel.
Hadi çöp çöp çöp. Çöp.
Bizona geldi lan. Abi
Hep çöp diyorum aslında, iyi silahlar da ben bunu şey yapacağım hani.
Kar doksan sekiz süper be. A W P Kar doksan sekiz M doksan üç R.
Ben renklisini çıkaracağım, görürsün.
A W P Kar doksan sekiz M doksan üç R.
Bak bunu bir yere yazın chat, renklisini çıkaracağım.
Yazın abi. Glock on sekiz arkadaşlar. A W P M doksan üç R Kar doksan sekiz Glock on sekiz. dört tane var.
Sniper hesabı dizdi adam.
Çok iyi lan. dört tane ana silaha çıktı. Bunu geç abi, bu da iyi. P doksan Auga gelirse veya M P T'ye kaybettin kökten derken. Ama daha var, destansı var. A U G, M P T, M dört kaldı abi. Her şeyi fullledim. A K kırk yedi süper.
Kasalarını açtın mı?
A K kırk yedi süper oldu Batuhan. Hazır mısın?
Hazırım.
Devam. Şeydra geldi abi. Tekrardan açıyorum bu arada. Seriden açıyorum. Hadi lan ana silaha gel. Çeytak güzel. Evet arkadaşlar, karşılaştıracağız zaten.
La çöp çık lan.
D S R. Sniper hesabı oldu ya. Son bir tane kaldı bu arada. Hadi lan.
Oh be.
Ama şu an en iyilerini çıkarttım gibi bir şey. Süper Vendetta'yı açayım. Bu da çok önemli. Ana silah çıkarsa kötü.
G otuz altı kasalar.
Kasalar Eylül.
Aha.
yedi günlük çelik güzel.
Oh.
Şans kasası güzel. Geç bunu abi. Gladio'yu da geç.
Al içinde patlasın.
Sınırsız M doksan üç le.
Abi bunun sınırsızı var mı?
<laughs>
Lan. <laughs> Sınırsız, sınırsız, sınırsız.
Ne yapıyorsun oğlum?
Oha lan. Çok imkansız oğlum bu silah.
Arkadaşlar.
Kaybettin kardeşim, kaybettin.
Arkadaşlar. Kaybettim herhalde. Ben geçeceğime inanıyordum ama. Oğlum sınırsız, bir de kuantumu da var lan.
Sınırsız. İşte diyorum ya. Hatta bu videoda güzel bir abone gelirse Instagram üzerinden de bu hesabı verebilirsin mesela.
Aynen aynen.
Instagram'dan ver bu hesabı da.
Gençler, rainlox alt tire Batuhan takip edin. Oradan bir kardeşimize veririz bu hesabı da.
Instagram şu an ekranda, ekranda göster. Hani şu, bak abi kaçırmayın.
Evet.
Hatta niye diyorum ben? Şöyle göstereyim abi. Siz bunu kaçırıyor musunuz? Sınırsızlı bir silah. Bunu kaçırıyor musunuz arkadaşlar? Bence kaçırmayın. Şimdi abi devam bakalım.
Oğlum ne yaptın sen ya?
yüz otuz altı. Bak abi çok iyi ya. Şu an burada iyi kasa olarak hemen bir göz atayım abi. Hemen komboyu beş bin. Şu anda şu anda şunu da bir açayım. beş bin materyal.
beş bin materyal.
Hazır mısın? Şunu da aç abi.
M doksan üç R'ye filan.
Lokum kasalarını da açayım. dört ekstra çöp abi. on bin X yirmi yedi level oldu.
on bin.
Şu anda şu dört taneyi de açayım. Belki güzel bir X P çıkar. yirmi yedi level. altı.
Oğlum nasıl çıkardın sınırsız ya?
Tekrar. Abi bitti herhalde.
Şey de aç. Destansı garantiliyi de aç kanka dört tane.
Kanka bu çöp ya.
Aç.
Bu çöp. Evet, M P T yetmiş altıya geldi. İdare eder.
Kill sayacı güzel.
Hadi lan bir desen falan da gelse iyi olur ha. Hop kar doksan lazeri de geldi. Bunları kaydedin arkadaşlar. Cidden yani. Auga Terminator desen geldi. Süper oldu be.
Ne yapıyorsun oğlum?
Bence en iyisini dizdim. M P T yetmiş altıya geldi.
<laughs> Chat.
Oha. Abi yok ya.
Oğlum buna ayrı video yapın. Buna mı?
Al, al sana efsane destesi. Bak bunda da bir M dört yüz altmış sekize gelsin.
<laughs>
Oo, abi. O ne lan A U G? D S R kuantumu da vardı. Korsan. Son arkadaşlar. Bitti herhalde. Bakayım.
Oğlum hile açmış. Bu hesapta hile açmış bu chat.
<laughs> Batuhan da destesinden bir tane açayım. Neyse. Oo.
Lan oğlum bundan bile efsane çıkartıyorsun lan.
E peki iki tane kaldı. Son kez efsane dedi.
<laughs>
Son bir desteği açalım, sonra kalkıyorum. Batuhan'ı ben bile merak ettim şimdi abi. Gerçekten merak ettim. Ama dur. Ee, şöyle bir şey arkadaşlar. Şimdi özelleştir. Kartlarım dediğinizde A W P, ondan sonra A K kırk yedi, D S R, e, P doksan, M P T, A U G, ondan sonra abi Glock on sekiz, ne bileyim A W P'ye de vardı.
Glock.
Baya bir silahı var.
Sınırsız da çıkardı.
Desenler sınırsız. M doksan üç Quantum. Arkadaşlar benim hesap böyle gördünüz arkadaşlar. Şimdi Batuhan'da.
Benim şimdi peki on dokuz milyon çıkarmam yok mu Halil?
Oo, çıkarsan olur.
Evet gençler, benim hesabım direkt bir levelden başlıyor. Şimdi ben ne yapacağım? Direkt Halil'i şöyle bir tuş etmek adına öncelikle beleşçilikten gidiyorum. Beleş ne varsa her şeyi alacağım abi. E K, A K S her şeyi yapacağım. Şimdi öncelikle ben markete gidiyorum. Şöyle bir Eylül fırsat sandığı mıydı o? Heh.
Evet.
Eylül'den bir tane alıyorum kardeşim ben. Geldi şöyle beş tane kuantumumuz, on beş tane kuantumum oldu benim burada.
Tamamdır.
beş tane destansı garanti. Önce bunları bir açayım. Bakalım neler gelecek. M doksan üç R V. Sen sınırsızını çıkarmıştın.
Tamam, iyi.
Bende de deseni oldu.
Abi beni geçemez. Hiçbir türlü geçemez. Sınırsız var.
U M P kırk beş geldi. Bekle bekle sen bekle.
Hiçbir türlü geçemez arkadaşlar.
Bekle sen bekle.
Hiçbir türlü geçemez.
Deagle'ın anahtarlığı geldi.
Yani ancak geçemez arkadaşlar.
Chat. Geçer miyim yazın abi.
Boşuna şey yapmayın. Normal kanka, normal.
Oy.
Ben de seni çıkartmışım. Ancak sana on dokuz milyon Z P çıkarsa geçersin.
Avgun üst eklenti. Mehmetçik Pro'nun da transform. Peki bana da sınırsız çıkarsa? Şöyle Eylül A K S var. Şans da var. Eylül'ü yapıyorum abi. İndirime girmiş bu da. Siz de gençler Perdigital'den biz bonuslu aldık.
Evet.
Siz de alabilirsiniz. yüzde otuz geçtim. Şu an ihtiyacım yok. Normalde olsa alabilirdim ama hızlı bir şekilde tuş etmemiz lazım. on liramız var.
Oo, süper abi.
Yes be.
Aga be.
üç tane alırım. üç tane. Bu kasa güzel. O kasa çok güzel.
Evet, en iyi kasa.
Hemen şöyle ondan bir aldım. Bakalım. Şimdi ne verecek? Bunu geçelim. iki tane veriyor. Hiç gerek yok.
Arkadaşlar sınırsız çıkartamayın kadar.
<laughs>
Yok abi. Şu an psikolojik men yıkıldı zaten.
Ne psikolojiye. Ben seni geçeceğime inanıyorum. Bak şundan veriyor mu sınırsız?
Sınırsız nasıl geçeceksin? Kanka nasıl geçeceksin? Onu bir anlatsana. Yani ne yapman lazım?
İki tane efsane desenimi de verdim benim kardeşim. Açıyorum efsane desenimi. Destansı verdi.
Boş test.
Kar doksan sekiz be. Çok güzel oldu. M doksan üç ile Kar doksan sekizin desenleri var. Meko'nun korsan deseni geldi buradan.
Arkadaşlar çok zor geçmesi.
Şimdi şundan bir tane açtım. Süper Vendetta geldi var ya, kalbim bir an gitmişti. üç tane Platin Zula verdi. Bir tane daha açıyorum bundan. Karambit sihir desem be.
Güzel.
Bu, bu çok güzel oldu.
Güzel.
Bıçağımızın deseni gelmiş oldu. Bir daha açtım. Lokum kasası geldi. Şu lokumu açıyorum buradan. Combo geldi.
Combo
Komboyu da açtım. beş bin X P geldi ve on level oldu şu anda.
on level.
Ve bana sordu neye artı basmak istersin dedi. Burada kamyonla hediye verdi bize. X P kasamızı hemen şöyle bir açalım. dört bin X P de geldi. Yine kamyonla hediyeleri. Beleşe buradan ee, A W P'mizi artı bir de yapıyoruz gençler. Hesapta artı bir beleşe A W P'de olacak. Hemen şöyle on iki level olmuşuz. Çantaya gidiyorum. Materyal kasası varmış burada. Eylül kasayı bir tane açtım. Süper Vendetta geldi. Burada Vendetta'lar da var iki tane. Hemen şöyle bir açayım bakayım.
Ben sınırsızı bekliyorum ya Eylül'den.
Dragunov geldi. Şimdi bak hemen şöyle bir tane açayım. Kar doksan sekiz.
Güzel. Bu güzel.
Halil sana dedim ya renkli kuantum çıkartacağım. Hal izle.
İzliyorum. G otuz altı.
E otuz altı geldi. Tüh.
Arkadaşlar çok zor ya beni geçmesi.
Bir renkli kuantum çıksa L on bire geldi.
Benim M, M doksan üç renk sınırsız kuantum. Kar doksan sekiz kuantum.
<laughs> Lan ver lan.
A U kuantum.
Abi yenileceğim ya galiba chat.
Yenildin kanka.
Hadi. Kar doksan sekiz hem de renklisi, deseni de var be. Deseni de var be.
Tamam iyi. Bu orta yüzde kırklara yetiştin.
Deseni de var. Hemen şöyle bir tane daha açıyorum.
A W P bende de var.
A W P de geldi. A W P'yi az önce Vendetta'da çıkarmıştım. Şimdi kuantum olarak bence güzel gidiyorum. Yani eşitiz.
Evet eşitiz abi, sınırsız çıkarttın mı ödeşiyoruz.
L on bir beş A üç geldi. Şöyle bir tane daha açtım bakalım. Hadi be Zula be.
Yine çok zor abi, yine çok zor.
T P Bizon geldi buradan. Haydi Zula oğlum. Hadi lan. Kar doksan sekiz bir daha.
İyi.
Hem de yine renkli.
İyi bunlar.
Şöyle bir daha açtım bakalım. F N F al geldi.
Kötü.
Kuantum garantim destemi bir açıyorum şöyle hemen.
beş tane kuantum. Batu yıkıldın kanka.
<laughs> Yo ben kuantumları zaten açıyorum kanka.
Tek bir kasalar kaldı.
A R X geldi.
Acaba kasalardan çıkacak mı ki?
<laughs> Ya çıkarsa? Düşün, söyle A U G geldi.
Çıkmaz kanka. on beş milyon Z P çıkarsa bir ihtimal geç, aynen geçiyorsun beni komple.
Ya iki milyona da geçerim ben. iki milyon.
Çok zor, sınırsız var kanka bende.
<laughs> Abi kuantumlar orta seviye geldi.
Benim kadar değil ama kuantum.
Platin Zula'yı açtım. beş bin X P geldi.
Bende ana silahı da var.
iki tane X P kasa. Şöyle kamyonla hemen hediyelerimizi bir alalım. on beş level olduk. Bir tane daha açtım şöyle.
Evet.
bin materyal geldi. Bir daha açıyorum. Yıldız kasa. Yıldız kasayı hemen şöyle bir açalım. Siz de dediğim gibi bu videonun intikamı da <laughs> olmasını istiyorsanız videoya like atmayı unutmayın.
üç kasadan sınırsız mı çıkardı?
Kanka şans kasasında yokmuş şey.
Olması lazım, tam bilmiyorum.
iki bin geldi. Açıyorum şöyle.
Şimdi kral
Kral kasa. Haydi kral be. bin Z P.
kral
on bin materyal.
abi G G'sin G G.
<laughs> Hadi lan.
Güzel güzel abi bu.
Uuu. Hemen şöyle bir açayım. Bir avga versin. Bence ama bak nişancılar senin hesabı tercih ederdi.
Kale.
Bence makinalıcılar eğer A U G çıkarsa <laughs> A U G çıkarsa tercih edebilir.
Ya makinede ne var? Sık beş yüz elli iki.
M dokuz yüz iki geldi.
Kötü.
Hadi lan. Vendetta altın verdi ya.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Ama tek tek bunun iyi yanı sınırsız çıkardı.
Ama kuantum da iyi kanka bende.
Hadi sınırsız lan son kasa.
Bende kuantum da var.
Hadi lan.
Bende kuantum da var şimdi arkadaşlar, o yönüne bakın.
Uy.
Sınırsız çıksa da yine benimki iyi oluyordu.
P K'ya gidelim hemen şöyle şunları da alalım. Bak hiç de söylemiyor ha. Hemen şöyle.
Sezon marketine bir baksana, bir şey var mı? Zayı bitirdim.
Uy.
Sezon marketine bir bak. Ben hiç bakmayı da unuttum. Yokmuş.
yüz elli bin Z P geldi Halil. otuz beş bin daha geldi. iki yüz bin Z P var. Mega Z P geldi. altmış günlük garantili kasa açıyorum. altmış günlük Deagle'ı da oldu hesabın.
<laughs> Bıçak desenleri de açıyorum.
Evet, has bana çıktı. Hadi bakalım. Abi iyi çıksa da sevinme.
Ustura'ya gelse. Ustura. Yes be! Ustura'ya da çıkardım. Ustura'nın karambit'in desenleri var. Sonuncuyu açtım. Platin Gladio. Platin kasa.
Bu iyi kasa bak.
Süper platin deste. Son deste.
Evet, kaybettin kanka, belli yani açık açık.
Yani yine chat e, yazabilir kim kazandı.
Abi chat'e neyi yazıyor?
Bence
Yendin.
bence gençler Halil'e hakkını vermek lazım. Halil kardeşim kazandın, helal olsun.
Eyvallah. Sınırsız var.
Arkadaşlar ee, Halil bu videoyu kazandı ama ne diyelim, yapacak bir şey yok.
elli T L'likte görüşmek üzere.
Bunun intikamı olsun. Videoya şöyle bir like atın. Bunun intikamını ben şu Halil'den alayım. Yorumlar kısmına da güzel yorumlarınızı, içerik fikirlerinizi yazabilirsiniz. Sizleri çok çok seviyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın. Şuradan güzel videoları izlemeyi de unutmayın.